Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alex. Bugün sizlerle birlikte Roblox Velocity ile script nasıl açarsınız onu göstereceğim. Yanımda Alex var. Hoş geldin Alex.
Hoş buldum canım.
Alex bunu kendi kanalına çekti. Dark Bios 69 kanalına çekti. Hatta burada da öyle. Onun sunucusundan izin aldım ben. Kendisi de izin verdi tabii ki de. Onu çekeceğim bugün onunla birlikte.
Tabii canım. Sıkıntı yok.
Şimdi ben size Velocity diye bir tane kanal oluşturdum. Tabii buraya bizim Discord sunucumuza katıldıktan sonra GG kanalına abone SS atmanız gerekiyor. Yani şu arkadaş gibi. Abone dolar bir SS atmanız gerekiyor. O SS attıktan sonra Hyrex, ben veya adminimiz Global size GG ile soru verecektir. Ve önce buradaki şeylere ulaşabilirsiniz. Kanallara, kategorilere, neyse. Şimdi size vereceğim o şeyi dosyayı indirin. RAR dosyası olarak inecek. O RAR dosyasının içindeki şeyi klasöre çıkartın. Atın böyle. Klasörün içinde Velocity diye bir şey olacak. Velocity.exe veya Velocity yazacak komple. Bunu açın. Şimdi böyle sizi tak diye açılmayacak. Neden? Çünkü şöyle. Bunu açtığınız zaman sizden bir tane download.down diye bir şey indirmenizi isteyecek. Ben az önce onu indirdim. Bu arada bu Halex'in kanalı. Böyle bir şey indirecek.
Kanalı.
<laughs> Kaydetip bunu indirin. Ondan sonra bunu açın, kurun. Kurduktan sonra ise Velocity'ye tekrardan klasörüne gelip bunu açın. Tek de açılıyor zaten.
Ben baştan söyleyeyim. Menüsü çok basit bir şeydir. Yapamayan olursa bir daha videosunu çekeriz. Sıkıntı yok.
Yapamayan olursa sunucumuza gelip Halex'in veya benim sunucuma gelip oradan yardım isteyebilir. Ama benim sunucuma gelin, GG klanına gelin. Çünkü Halex daha çok GG klanında aktif, değil mi?
Aynen, ben ikisinde de aktifim. Nereye gelirseniz bakarım. Sıkıntı yok.
Şimdi arkadaşlar benim zaten bir scriptlerim olduğu için şöyle not defterimi açayım. Şöyle bir sürü scriptim var benim. Daha önceden de kullandığım bir şekilde. Şimdi bize hangisini alalım, hangisini alalım? Şunu alalım. Veya hangisini alayım? Dur. Şunu alayım. Veya dur şuna bak. Bu arada bazılarınızda şu ne lan? Bu step olabilir Solara. Solara artık kullanmayın. Çünkü Solara artık ban yediyor. Benim ana hesabımda daha önceden ban yedi. Yani daha önce dediğim bir günlük falan ban yedi.
Ve zaten şöyle bir şey var. Solara'da mining var arkadaşlar. Direkt de bilgisayarınızın ekran kartını yiyor. Ondan dolayı kullanmayın. Ben de sildim zaten. Varsa silin. Ya da sildikten sonra direkt bir format atın. Format atmanız gerekiyor bazen. Bazen gerekmiyor çok kullanmadıysanız. O zaman devam edelim. Devam et kankası.
<laughs> Sil dedin ya, sildim hemen. <laughs> Ne?
Abi ön uyarıyı geçti.
Oğlum anasını satayım, yine şey gitti ya. Dokunmatik gitti. Hah, geldi.
Heh, geldi.
Okey. Şunlar kalsın. Ha, bunlar da bu arada şeyle gelecek.
Benim dediğimi kesme ha. Çünkü onda da gerçekten mining var.
Yok, kesmeyeceğim. Bu arada bu Titan Spof'un da şey gelecek. Videosu gelecek. Ben bir yakında bilgisayar almayı planlıyorum. O bilgisayar aldıktan sonra bu Titan Spof'u çekerim ben. Şimdi oyunumuzu açalım.
De neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi benim dediğim oyun bu. Ben buna giriyorum. Tabii bu oyunda iyiyim ben. Hehehe. Bu arada Halis de bir yandan beni yandan izliyor. Şimdi şuradan biraz uzaklaşayım. Kasacak çünkü. Tamam. Şimdi keşke ana hesabımda denemeseydim lan. Dur. Farklı hesap geçeyim ben. <clears throat>
Bazen ban Aa dur, ban yedirmemesi için program var. T-Mac V6 var mı sende?
Yok.
Kanka.
Efendim.
Sende T-Mac var mı? T-Mac'i indirirsen ban yemesi çok azalıyor.
Yok.
T-Mac indir aga. T-Mac çok işe yarıyor.
Yok kanka, ben ana hesabımın ban yemesini istemiyorum. SLSL 7 zaten anasını satayım.
Hayır oğlum. Hayır oğlum, onu demiyorum. T-Mac indir, internetin bu hesapta giriyor şeye.
Ne ya?
Oyuna. Olmuyor. Biliyorum ben onu, biliyorum.
Kanka ban yerse falan hiç uğraşamam vallahi ya. Gideceğim yetkiliye yazacağım falan hiç.
Oğlum ban yeme şeyini engelliyor.
Azaltıyorum, engelliyorum komple. Hacker var diyor burada, neyse. Şimdi arkadaşlar.
%90'ını azaltıyor.
Boş ver. Onu da videosunu daha sonrasında çekersin sen. Atarsın. <laughs> Şaka. Şimdi bizim bu velocity'miz nerede? Velocity'ye benim kopyaladığım şeyi yapıştırıyorum. Ondan sonra ne yapıyorum lan? İnecek mi diyorum direkt.
Aynen. Bak sağda bilgisayar var.
Hı hı.
Gördün mü? Oraya bas. Oraya bas. Çık bir kere bastıktan sonra.
Bir dakika. Şimdi mi? Evet, çıktım.
Bas, ha, tamam. Çık. İnecek de.
Dedim.
Korkma, bir şey yok. Açılıp kapanacak. Şimdi onu birazcık sağa çek. Ayarlara gir bir. Dur, ayarlara gir. Birazcık sola çek oğlum çok. Bak sol üstte ayarlar var. Gördün lan oğlum. Aa var. Bas ona. Always on top de. Bir de auto inject, bir de auto execute de. Seç onları. Tamam, kapat şimdi ayarları. Kapatma şeyi. Orada ayarları bir kere daha bas. Aynen. Şimdi execute de. F11 bas oyuna. Execute dedikten sonra.
Geldim. Gel gel gel. Bak arkada. Benim dediğim script bu. Adamların böyle MS'lerini gösteriyor. Hangi yerden girdiklerini gösteriyor. Mobil mi yani? Bilgisayar mı, telefon mu? Ultilerini gösteriyor. Yüzde kaç olduğunu. Karakterlerini falan gösteriyor. Şöyle. Benim 93 MS oluyormuşum oha.
Bunun gibi daha bir sürü şey var, script var bende. Bu bendeki scriptlerin hepsini koyacağım. Şeyimize, Discord'umuza. Tabi kullanmak isterseniz. Şunları koymayacağım. Bunlar ban tutuyor çünkü şu ikisi. Şu Blox Fruit'ten itibaren hepsini koyacağım. Masked Legends bile var. Kullanmak isteyen arkadaşlar olursa kullanabilir. Şimdi şöyle bir iki el atayım da şuradan çıkarız sonrasında. Şu iki adamlara gideyim ben. Şunu açayım ben bir dakika. Kim bu? Evet, açıldı. Bilgisayarım dayanıyor ya, helal olsun anasını. <laughs> Ha, Allah'ım. Ya niye ulti atarsın ki arkadaşım, gel buraya.
Ha, mükemmel mükemmel script.
Efendim.
Kanka bir abone like iste, kanalın büyümesi gerekiyor.
Oğlum tamam mı? Bir oyun oynayayım anasını satayım, oynayamıyorum.
Abimiz dünya birincisidir bu arada.
<laughs> Benden iyi oynayan var kanka ya. Şu global var ya bizim sunucudaki. O benden iyi oynuyor bunu. Ha, al işte. Ben bu tipleri sevmiyorum. Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Açıklamada bulunan Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Video saat şu anda kaç bakayım ben. Saat şu anda 11'e geliyor. Video akşam 3-4 gibi yayında olur. Halex'in sunucusunu da açıklamaya koyacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.